Johny Gosch, Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda Lowa'da dünyaya gelmişti. Johnny, on iki yaşında, çilli, açık kahverengi saçlı, sıradan bir Amerikalı çocuktu. Yaşıtları gibi okula ve kiliseye gidiyor, sabahları gazete dağıtmaya çıkıyor, kalan boş vaktini de sokaklarda geçiriyordu. bin dokuz yüz seksen ikide de aynen bunları yapıyordu. Ta ki beş Eylül gününe kadar. beş Eylül Pazar günü işçi bayramıydı. Johnny sabahın erken saatlerinde, sabah altı sularında evden ayrıldı. Bir arkadaşıyla birlikte yerel bir kiliseye gidip dağıtması gereken gazeteleri aldı. on iki yaşındaki Johnny gazeteleri aldıktan sonra yaşıtlarıyla birlikte kiliseden ayrıldı. Yanında Gretchen adını verdikleri bir köpek de vardı. Çocuklar kiliseden ayrıldıktan kısa bir zaman sonra lacivert bir arabası olan beyzbol şapkası takan bir adam Johnny'ye bir yerin tarifini sordu. Bu anları yakınlarda oturan Mike adındaki bir adam da görmüştü. İddia ettiğine göre Johnny, Nebraska plakalı mavi renk Ford Fairmont'a binen tıknaz bir adamla konuşmuştu. Mike bu anlara yatak odasının penceresinden şahit olmuştu. O yüzden aslında tam olarak ne konuştuklarını bilmiyordu. Muhtemelen adam Johnny'ye bir adres sormuştu. Diğer bir tanık olan John Rossi de Johnny'nin mavi renkli bir araçtaki adamla konuştuğunu doğrulamıştı. John Rossi bir şeylerin garip gittiğini anlamıştı. Aracın plakasına baktı ama daha sonra numaraları unuttu. Johnny o anlarda neler gördüğünü hatırlaması için hipnoz edildi. Ancak sonuçlar hiçbir zaman halka açıklanmadı. Johnny Gosch'un ebeveynleri birkaç saat sonra şikayet telefonlarıyla uyandılar. Johnny'nin gazete teslim etmesi gereken kişiler onun hala gelmediğini söylüyorlardı. Johnny'nin babası John hemen üstünü giyip dışarıya çıktı. Yakın çevrede oğlunu arayan baba biraz sonra evlerinden iki blok ötede Johnny'nin gazete arabasını buldu. Ama Johnny yoktu. Johnny gazeteleri bırakıp nereye gitmişti? Baba John hemen Batı Des Moines Polis Departmanı'na gitti ve evladının kayıp olduğunu aktardı. A B D'deki polisler reşit olmayan biri kaybolmuş olsa bile yirmi dört saatte yetmiş iki saatlik zorunlu bekleme süresi kuralına uymak zorundaydılar. Zaten o yaşlarda bir çocuk genelde bu süre zarfında kayıp olarak değil, evden kaçan birisi olarak ele alınıyordu. Johnny de bir istisna değildi.
Polisler ihbardan kırk beş dakika sonra eve geldiler. Sordukları ilk soru, oğlunuz daha önce hiç kaçtı mı oldu. Polisler her şeye rağmen onu aramaya karar verdiler. Aynı gün öğleden sonra otuz polis memuru ve komşular Johnny'yi aradılar. Ancak birçok birim bu aramaya katılmak istemedi. Çünkü yirmi dört saatle yetmiş iki saatlik kural çok önemliydi. Suç Soruşturma Departmanı olaya F B I'yi dahil etmek istemiyordu. Johnny'nin ailesine şunları söylediler. Onun tehlikede olduğunu düşünmüyoruz. Ancak siz aksini ispatlarsanız işler değişir. Anne Noreen Gosch yıllar sonra şunları söyleyecekti. Polis Orville Cooney, oğlumu evden kaçan bir çocuk olarak görmek istemedi. Soruşturmayı ertelemek için elinden geleni yaptı. İlk yetmiş iki saat kuralı oğlumu benden almış olabilir. Bu kuralı anlamak mümkün değil. Yerel birimler ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ancak diğer birimler olaya dahil olmak istemediler. O gün Johnny'yi gören birden fazla insan vardı. Ancak çoğu o gün Johnny'ye ne olduğu konusunda anlaşamıyordu. Tanıklar Johnny'nin mavi bir arabaya adres tarif ettiğini doğruladılar. Ancak sonrası hakkında çelişkili ifadeler veriyorlardı. Kimi bir adamın Johnny'yi sokağın köşesine kadar takip ettiğini anlattı. Kimi de aracın önce durduğunu, daha sonra da süratle kuzeye gittiğini aktardı. Bütün bu görgü tanığı ifadeleri varsayılan kaçırma olayı için çok az fiziksel kanıt üretiyordu. İlginçtir, köpek Gretchen hiçbir fiziksel zarar görmeden eve geri dönmüştü ama yanında Johnny yoktu. Bir rapora göre Johnny kaybolduğu gün yirmi beş ile otuz arasında polis aramıştı. Bir televizyon kanalı da o gün kırk polisin ve otoyol devriyelerinin Johnny'yi aradığını açıklamıştı. Bir sonraki gün izciler, şerifler ve diğer kolluk kuvvetleri bine yakın gönüllü insanla birlikte Johnny'ye dair ipucu aramaya koyuldu. Ormanlar, parklar, tarlalar, hendekler, boş arsalar, apartmanlar, her yer arandı. Hatta Johnny'nin babası John, polis teşkilatına övgüler yağdırmış, herkese teşekkür etmişti. Hayatımda daha önce insanların bu kadar çok çalıştığını hiç görmemiştim. Bu kadar insan fazladan mesai yaptı. Hepsine teşekkür ediyorum. Anne Noreen Gosch, kayboluşundan birkaç ay sonra Johnny'nin bir kadından yardım istediğini ancak daha sonra iki erkek tarafından sürüklenerek götürüldüğünü aktardı. Olay Oklahoma'da gerçekleşmişti ve bunları Noreen'e söyleyense bir görgü tanığıydı. Özel dedektifler, emekli polisler, F B I'den emekli yetkililer. Herkes Johnny'nin bulunması için yardım etti. Ancak herhangi bir ipucu bulunamadı.
Gosch ailesi deneyimleri sonucunda kayıp çocuk davası soruşturmalarının çok yetersiz olduğunu fark etti. seksen ikide yani oğullarının kaybolduğu yıl Johny Gosch Vakfı'nı kurdular. Vakıf aracılığıyla okulları ziyaret edip kayıp çocuk vakalarına daha çok özen gösterilmesi gerektiğini anlattılar. Mesela kayıp çocuk raporlarının derhal işleme alınıp polis müdahalesinin zorunlu kılınmasını sağlayan bir eyalet yasası için kulis yapmış ve seksen dörtte tasarıyı yasalaştırmayı başarmışlardı. Önce Lowa'da ve Missouri'de, sonra da yedi farklı eyalette aynı yasa kabul edildi. Gosch ailesi ölüm tehditleri de alıyordu. Çünkü organize pedofil örgütleri hakkında birçok yerde konuşma yapmışlardı. Mesela kaybolan veya istismara uğrayan çocuklar merkezinin kurulması için on milyon dolar sağlayan A B D Adalet Bakanlığı önünde açıklama yapmışlardı. Gösterdikleri bu özveri sonrası Başkan Ronald Reagan onları Beyaz Saray'a davet etti. Johny Gosch olayı gazete dağıtan çocukların ailelerini de tedirgin etmişti. Polisler onun kaybolduğu gün bölgeye kontrol alanları kurdular. Sürücüleri sorgulayıp şüpheli bir faaliyet olup olmadığını araştırdılar. Birçok veli çocukları gazete ya da evrak teslim ederken onlara eşlik etti. Polisler çocuklara acil durum düdüğü verdi ve rotalarını düzenli olarak takip etti. seksen dörtte onun fotoğrafı süt kartonlarının üzerindeydi. Süt kutularına fotoğrafı konulan ilk çocuk Etan Patz'ti. Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte aynı bölgede yaşayan bir başka çocuk ortadan kayboldu. Eugene Martin. O da aynı Johnny gibi gazete dağıtırken kaybolmuştu. Görgü tanıkları teslimat çantasını doldurduğu esnada bir adamla konuştuğunu görmüşlerdi. Eugene evden ayrıldıktan kırk beş dakika sonra evin telefonu çaldı. Arayan gazeteci çocukları yönlendiren isimdi. Onu da bir kadın aramış ve evrağının henüz kendisine ulaşmadığını aktarmıştı. Yönetici Eugene'ın uyuyakalmış olduğunu düşünerek hemen rotasını takip etti. Biraz sonra sokağın köşesinde Eugene'ın evrak çantasını buldu. İçinde on rulo kağıt vardı. Adam önce evrakları teslim etti, ardından da Eugene'ın çantasını evine götürdü. Eugene evde yoktu. Saat tam sekiz kırkta polislere haber verildi. Aile Eugene'ı bulmak için her sokağa baktı. Ancak Eugene yoktu. O da John gibi sırra kadem basmıştı. Artık süt kutularının yanında hem Etan Pace'in hem de Eugene'ın fotoğrafı ve bilgileri vardı.
İki yıl sonra bin dokuz yüz seksen altıda aynı bölgede yaşayan on üç yaşındaki James Allen, arkadaşının evine gideceğini söyleyerek evinden ayrıldı. Ancak ne arkadaşının evine gitti ne de kendi evine geri döndü. Ekipler üç vaka arasında herhangi bir bağlantı bulamadı. Ancak Johnny'nin annesi Noreen, oğlunu arayan özel bir dedektifin bu kaçırmalar hakkında kendisini özel olarak bilgilendirdiğini iddia etti. Noreen'in iddiaları bunlarla sınırlı değildi. Yıllar sonra Mart doksan yedide saat iki buçuk sularında Noreen'in kapısı çalınmıştı. Kapıyı açtığında karşısında bir adam vardı. Daha önce hiç görmediği yirmi yedi yaşında bir adam. Adam Noreen'i dikkatlice süzüp ona kendisinin Johnny olduğunu söylemişti. Benim anne, ben Johnny. Akabinde hemen gömleğini açmış ve göğsündeki doğum lekesini göstermişti. Anlattığına göre o gün o adamla bir saat konuşmuştu. Hatta kendisini Johnny olarak tanıtan adamın yanında başka bir adam daha vardı. Johnny konuşmadan önce bu adama bakıp onay alıyordu ve nerede yaşadığını, bunca yıldır nerede olduğunu söylememişti. Anne Noreen bu olayı iki yıl boyunca herkesten saklamıştı. Anlattığına göre oğlu polisler işin içine girerse hayatının tehlikeye gireceğini aktarmış ve saklamasını istemişti. bin dokuz yüz seksen dokuzda yirmi bir yaşındaki Paul Bonacci, Johnny'nin kaçırılmasına yardım etmeye zorlandığını açıkladı. Onu bu işe bir suç şebekesi zorlamıştı. Bonacci, Johnny'nin göğsündeki doğum lekesini, dilindeki bir yarayı ve bacağındaki yanık izlerini bilmişti. Bunlar o güne dek medya ile paylaşılmayan bilgilerdi. Ayrıca Johnny'nin çok üzgün olduğunu ve kekeleyerek konuştuğunu aktarmıştı. Ancak F B I hiçbir zaman onu güvenli bir tanık olarak görmedi. Ona inanmadı, onunla görüşmedi. Bonacci aynı zamanda ünlü aktivist ve iş adamı Lawrence King'i de reşit olmayan insanları kaçırmak ve çete kurmakla suçlamıştı. Jüri iddiaların profesyonelce hazırlanmış bir aldatmacı olduğunu tespit etti ve King hakkında işlem yapmadı. Ancak King yalancı şahitlik suçlamasından yargılandı. Ardından da bankadan kırk milyon dolar yağmalamakla suçlandı ve on beş yıl hapis cezası aldı. Noreen iki bin beşte doksan yedideki o geceyi bir kez daha anlattı ve bu kez detaylara indi. Buraya geldiği gün üzerinde kot pantolon ve gömlek vardı. Ayrıca bir de palto giymişti. Mart ayıydı ve hava çok soğuktu. Johnny'nin saçları uzundu. Omuz hizasındaydı. Düzdü ve siyah boyanmıştı. Ziyaretinden yıllar sonra F B I bana ulaştı. Onlara oğlumun az önce anlattığım en son halinin resmini çizdirttim.
Noreen'in anlattıkları ne kadar doğruydu? Bunlar acılı bir annenin hezeyanları mıydı? İkinci Dünya Savaşı'na katılan askerler, özellikle de pilotlar, savaş sonrası U F O gördüklerini söyleyip milyonlarca insana U F O hikayeleri anlattılar. Daha sonra da anılarını kitaplaştırıp bu işten maddi gelir elde ettiler. Medyumlar, NASA'da görev alan astronotlar, mühendisler ya da U F O araştırmacıları şahit olduklarını iddia ettikleri gizemli olaylar hakkında düzinelerce kitap çıkarttılar. Bunların çoğu para için uydurulmuş asılsız hikayelerdi. Johnny'nin annesinin de yaptığı şey tam olarak bu olabilir miydi? Noreen de bir kitap çıkarttı ama çok daha sonra, oğlunun kayboluşundan tam on sekiz yıl sonra. Kitabında özel dedektiflerin orijinal araştırmalarına, oğlunun kendisini ziyaret etmesine ve şu an neler yaptığına dair birçok bilgiye yer verdi. Noreen, evladının kendisini ziyaret ettiğini açıkladıktan kısa bir zaman sonra bu kitabı çıkarttı. iki bin altıda Noreen Gosch'un evinin ön kapısına ilginç bir fotoğraf bırakıldı. Fotoğrafta ağzı tıkalı, elleri ve ayakları bağlı birisi vardı ve onun Johnny olduğu iddia ediliyordu. Fotoğraftaki ismin giydiği eşofman, Johnny'nin kaybolduğu gün giydiği eşofmanla birebir aynıydı. Dedektifler Gosch ailesine fotoğrafların gerçek olduğunu ve muhtemelen kaçırılmasından saatler sonra çekilmiş olduğunu aktarmışlardı. Ancak polis departmanı farklı düşünüyordu. Sonraki incelemeler bunun acımasız bir şaka olduğunu, fotoğrafın yıllar önce çözülmüş olan başka bir vakaya ait olduğunu ortaya çıkardı. Johny Gosch neredeyse kırk yıldır kayıp. Ne o, ne Eugene ne de James Allen hiçbir zaman bulunamadı. Des Moines Polis Departmanı hala resmi olarak onları arıyor. Çünkü her iki çocuk da resmi olarak ölü ilan edilmedi. Martin ve James'in ailesi umudunu yitirmiş durumda. Ama Noreen Gosch bir gün evladının eve geri döneceğini düşünüyor. Hayatını ve kazandığı tüm paraları onu bulmak için harcadığını söylüyor. Lowa'da sadece Haziran ve Ekim iki bin on iki tarihleri arasında kırktan fazla çocuk kaçırma girişimi oldu. Çocuk kaçırma olayları her ülke için önemli bir sorun. En çok değer verdiğimiz varlıklar onlar. Kaç yıl geçerse geçsin her anne hala evladını bulma umuduyla yaşıyor.